Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda Grand Truck Simulator 2 oynayacağız arkadaşlar. Yorumlara yazmıştınız, oynamamı istemiştiniz arkadaşlar. Yeni bir oyun denemesini bir yapalım dedim. Bu videomuzda yükümüzü aldık. Hemen şöyle iç kameradan da bir tane bakalım. Şu anda geliştirme aşamasında arkadaşlar, bazı ufak hataları olabilir oyunun. Gayet ince düşünülmüş. Aynalar falan da güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Hemen şöyle bir rotamızı da ayarlayalım. Yola çıkalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben Grand Truck Simulator 1'i hiç oynamadım arkadaşlar. Direkt 2'yi oynuyorum şu anda. O da siz istediniz diye oynuyorum. Sinyal sesleri gayet güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şu anda tekrar söylediğim gibi geliştirme aşamasında olduğu için bazı hatalar olabilir. Ama çok ince düşünülmüş bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bazı arkadaşlar diyordu beklentileri karşılayamadı diye. Bilmiyorum yani, birinci nasıldı, ikinci arasında, birinci arasında farklar nasıl bilemiyorum. Oynamadığım için. Beklenti yüksekti ama beklentiyi karşılamadı demişti bazı arkadaşlarımız, oynayan arkadaşlarımız. Ben şu anda onunla hakkında bir şey söyleyemem. Ben sadece gördüklerimi söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim yollar falan da çok güzel. Hoşuma gitti. Oyun hoşuma gitti yani. Bir mobil oyundan beklentimiz fazla yüksek olamaz arkadaşlar. Ben sadece oyunda neler gördüğümü, kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Ses dinamiği benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu araçların ses. Bu arada kötü bir yerde sollama yaptık. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fren konusunda oyun çok kötü. Gözüme çarpan eksi puanlardan bir tanesi fren konusu arkadaşlar. Frenlere ne kadar hızlı basarsanız basın araç bir türlü durmuyor. Benim hoşuma gitmeyen bir özellik de bu oldu. Frenlere biraz daha hassasiyet ayarlarını oynarlarsa bilmiyorum. Ben yapamadım. Yapan arkadaşlar varsa da, hassasiyet ayarı falan varsa bana söylesin arkadaşlar.
Yolların grafikleri güzel ama sağ ve solda yolun kenarlarına baktığımızda hiçbir şey yok. Bomboş bir arazi. Keşke oralara bir şeyler koysalar. Tabii tekrar geliştirme aşamasında olduğu için tekrar tekrar yenilikleri ekleyecek. Üst üste güncellemeler illaki gelecektir. Yine kötü yerde sollama yaptık. Ya yollar tek şeritli olduğu için, bir gidiş bir geliş olduğu için sıkıntı. Buradan da dönüyoruz. Frene bakın arkadaşlar. Üst üste basıyorum, zapt edemiyorum. Yeni biraz durmaya başladı. Yani direkt bastığımızda durmuyor. O da hassasiyet ayarını biz mi yapıyoruz? Yoksa oyunun kendisi mi, tam bilemedim orayı. 16 kilometrelik yolumuz kaldı. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz, yani isterseniz tabii ki ikinciyi ve üçüncüyü de çekerim oyunun videoları olarak. Bu size bağlı arkadaşlar. Hadi yan ışık. Işıkta çok bekliyoruz. Ha, şükür yandı. Sinyal sesleri gerçekten harika arkadaşlar. Motor sesi, aracın sesini beğendim. Bir de sinyal sesleri falan da güzel. Yani beğenmediğim bir şey varsa o da fren ve yolun kenarlarındaki boş araziler. Oralara bir şeyler ekleseler güzel olur. Başka da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Mobil bir oyun, tekrar söylüyorum. Yani beklentilerimiz çok yüksek olmamalı. Bazı arkadaşlar ETS 2 mobilin ETS 2'si demişti bu oyun için. Yani olabilir mi? Olabilir de. Şöyle bakıyorum. İç tasarımı falan, hoparlör, yukarıdaki hoparlör ayrıntısı, bu aynalar falan güzel düşünülmüş. Benim hoşuma gitti arkadaşlar genel olarak oyun. Daha geliştirme aşamasında ilerleyen güncellemelerde daha iyisi olur. Evet. Şu anda geldik. Yarın Bus Simulator Ultimate'de video gelecek arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz videolarımıza yine.
Tamam. Bunda inme olayı çok güzel arkadaşlar. Keşke sizin her zaman istediğiniz bir olaydı. Bus Simulator Ultimate'de de böyle yürüme, araçtan inip yürüme olayı olsa istiyordunuz. Ama bir türlü yapmıyorlar. Bu oyunda bile varmış. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.